İhsan Bey, bunlar sözde hastaneye ekip gönderdiler ama bunlar bildiğin istila timi.
Oo, neler oldu hocam, neler oldu bilseniz vallahi ortalık yangın yeri ha.
Tam olarak ne oldu İhsan Bey?
Şöyle oldu hocam. Leyla hocam için psikolog göndermişler, teste girecek. Hakan hocayı da öteki odada iki müfettiş sorguya çekiyor. Ben bu kadarını söyleyeyim size. Bu kadarını söyleyeyim. Of.
Yavaş. Hemşire odası burası. Endişelenmeli miyim şu an?
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
Ne demek istediğinizi anlayamadım.
Hı. Cenk'le olan ilişkinizden bahsediyorum.
Yüzük takmışsın, gördüm parmağındaydı. İki senedir oyalıyorsun beni. Bu kaza olmasa haberim bile olmayacaktı.
Evet teklif ettim. Her evlenen aşkından mı evleniyor sanıyorsun? Kariyerim için Leyla ile evlilik en doğru karardı, ben de öyle yaptım. Ama biliyorsun sevdiğim kadın sensin. Ne yapıyorsam ikimizin geleceği için yapıyorum.
Dikkate aldığımı falan mı sanıyorsun? Ya da umursadığımı?
Leyla ile konuşurken yüzün bile kızarmıyor senin. Hatta onun acı çektiğini gördükçe zevkten dört köşe oluyorsun değil mi? Leyla'dan uzak duracaksın. Onun üstüne gitmeyeceksin. Yoksa herkes gerçekleri öğrenir.
Kanıtın var mı? Yok. Kıskançlığından ölmüş adama iftira atıyor derim, sen rezil olursun.
Konuştuğumda emin ol bana inanırlar. Sana değil. Hareketlerine dikkat et. Burayı bozmanıza izin vermeyeceğim.